Kişinin kendini övmesi pek muteber değildir ama aldığım bir ödül vasıtasıyla İstanbul Atlas Diş Hastanesi'nin de buna katkısı olduğu için konudan bahsetmek istiyorum. Geçtiğimiz sene Kasım ayında Amerika'daki Academy of Laser Dentistry, lazer kullanımının diş hekimliğinde uygulamalarıyla ilgili olan dernek tarafından Leon Goldman ödülüne layık görüldüm. Leon Goldman lazeri 1960 senesinde daha keşfinden hemen sonra tıp alanında kullanmak üzere dişlerde çalışma yapan fizik uzmanının adıdır. Onun onuruna ithafen her yıl Leon Goldman ödülleri lazer alanında Academy of Laser Dentistry tarafından verilmektedir. Bu seneki ödüle ben layık gördüm. Yani 2025 yılı Leon Goldman ödülünü geçen yıl Kasım ayında bana takdim ettiler. Dolayısıyla üniversitem adına, İstanbul Atlas Diş Hastanesi adına bu ödülü almaktan gurur duydum. Tabii bunda tüm hocalarımın katkısı ve üniversite yönetimimizin katkısı var. Kendilerine şükranlarımı sunuyorum.